Tamam.
Başla.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle köydeyiz.
Ne tanıtacağız?
Böyle traktör.
New Holland 480S bahçe traktörü.
T458.
Buradan bir gösterelim. Ufak traktör. 4 çeker. Görünüşü bu. Saman arabası çekiyor arkadaşlar. Burada çok sade. Türk traktör diyor. Burada vitesleri var. Burada 1, 2, 3 kaldırtma, el freni. Burada çalıştırma. Fren, gaz. Ondan arkadaşlar. Burada az. Ufak bir traktör. Kabinsiz. Korumalı.
Ne yapalım?